Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün de köklü sayılar on bir dersinde karşınızdayım. Ee, yeni nesil sorular çözeceğim köklü sayılardan. Ee, şu ana kadar gördüklerimizi içeren sorular olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. A pozitif reel sayıdır diyor. Yuvarlak içinde A'yı şöyle tanımlamış. Kök A ile A arasındaki tam sayı adedi. Buna göre diyor on artı on yedi yuvarlak içinde kaçtır? Şimdi arkadaşlar soruyu şöyle veriler üzerinden anlamaya çalışalım. Mesela onu düşünelim. Onu bize nasıl arkadaşlar tarif ediyor? Kök on ile on arasındaki diyor tam sayı adedi. Bakın aslında bunu kastediyor. Hani içerideki sayı kaçsa onun karekökü ile o sayı arasındaki arkadaşlar tam sayı adedi. Diyeceksiniz ki hocam biz kökünü bilmiyoruz ki. Arkadaşlar kökünü bilmiyoruz ama tahmini yürütebiliriz. Nasıl mı? Bakın şimdi. Kök dokuz kaçtır? üç. Kök on kaçtır demekti? Demek ki üç nokta bir falandır. İşte bize sorduğu arkadaşlar üç nokta bir ile on arasındaki tam sayılardır. Bunlar hangileridir? dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi arkadaşlar on yediye baktık. on yedide de söylediği kök on yedi ile on yedi arasındaki diyor tam sayı adedi. Kök on altı kaçtır? dört. Kök on yedi demek ki dörtten biraz büyüktür. Yani dört nokta bir gibi kabul edebiliriz arkadaşlar. Ve on yedi arasındaki sayılar. Arkadaşlar bunu tabii ki elle saymak her zaman kolay olmayabilir, pratik olmayabilir. O yüzden biz neyi uygulayacağız? Bir matematikçi olarak tabii ki terim sayısı formülünü uygulayacağız. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar az önceki kolaydı, elle saydık. Yani altı tane olduğunu gördük. onun yuvarlak içindeki sonucu altıymış. Şimdi arkadaşlar bunu ne olarak söylemiştik? Kök on yedi ile on yedi arasındaki tam sayı adedi. Yani işte beş, altı, yedi, on altıya kadar. Bunun terim sayısını bulurken şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Eğer tam sayıysa, ardışık böyle tam sayıysa sondakinden baştakini çıkartıp bir ekliyorduk. Yani şöyle düşünüyorduk bakın. Sondakinden baştakini çıkartıp bir ekliyorduk. Burası o zaman kaç yaptı arkadaşlar? on iki yaptı. Son sonucumuzda aradığımız cevap on sekiz diye söyledik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine değişik güzel bir soru. Biraz işlemsel, biraz anlamaya dayalı güzel bir sorumuz. Şimdi şöyle demiş, iki tane kare içinin çarpımı K'ymış. İki tane kare içinin toplamı L'ymiş ve diyor ki şu dört tane sayıyı bunlara böyle yerleştireceğiz. Tabii ki belli bir mantığa göre yerleştireceğiz. Belli bir düzene göre yerleştireceğiz. Ve diyor ki böyle yapınca diyor K ve L tam sayıları elde ediliyor. K bölü L kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi biraz düzenleyelim. Mantığını anlamaya çalışalım. Bakın çarpınca tam sayı çıkması için ne olması gerek? Arkadaşlar ya eşleniği olacak ya da evet tekli eşleniği olup köke kök gelecek ki e, tam sayı olarak çıkabilsin. Toplamada da arkadaşlar köklerin gitmesi lazım değil mi? Arkadaşlar hemen dikkatimi çeken bak L için burasıdır. Yani şu kutulara yerleştireceğimiz sayı bunlardır. Kesin konuşuyorum. Neden? Çünkü başka türlü olanı sağlamaz. Hani başka türlü kökler birbirine götürmez. Demek ki L için şunları topladığımızda L'nin kaç çıktığını gördük? altı. Güzel. Geriye kalan sayılar da çarpımları K'yı oluşturacak. Nasıl mı? Görelim. Kök sekiz nedir arkadaşlar? iki kök iki. Şöyle baktığımızda altı artı dört kök ikiyi iki parantezine alsak. Pardon arkadaşlar, şunu eksi yapmam lazımmış. Pardon, soruyu kurarkenden. Şurası eksi olacak. üç eksi iki kök iki oldu. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi bu sayı bu sayının eşleniği. Eşleniği bir önceki dersimizde görmüştük. Eşlenikte neydi kuralımız arkadaşlar? Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkartıyorduk. Yani üçün karesinden iki kök ikinin karesini çıkartacağız. Bir de başta neyimiz var? ikimiz var. Burası bir yaptı arkadaşlar. iki kere birden iki. L'yi kaç bulmuştuk? altı. K'yı kaç bulduk? iki. iki bölü altıdan sonucu bir bölü üç olarak elde ettik diyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyu eğer e, üniversite sınav sorularını çözdüyseniz hatırlarsanız orada çıkmış bir sorunun benzerini hazırladım. Orada buzdolabı süsüydü. Biz de bunu kütüphane haline getirip, çünkü kitap okumak en önemli e, kazanacağımız alışkanlığımız olduğu için arkadaşlar kütüphaneyle ilintilemek istedim. E, ilişkilendirmek istedim. Şöyle diyorum, bir kütüphaneye şekildeki gibi süs yerleştirilmiştir. Yani bu süsü kastediyor. Diyor ki süsün yerden yüksekliği hangisi olabilir? Arkadaşlar bir kütüphanenin yüksekliğine baktığımızda kaç metredir? iki metredir değil mi? Ve süsün bulunduğu yer bir nokta altıdan büyüktür. Yani bizim bulacağımız sayı bir nokta altı ile iki arasında olacak. Yani ikiden çok büyük olmayacak çünkü yüksekliği zaten o kadar. Demek ki ikiden büyük olanları atarız. Nereden anladık? iki ne demektir? iki ne demekti arkadaşlar? Kök dört demekti.
Öyle değil mi? <clears throat> Arkadaşlar kök dört demekse kök beş, kök yedi, kök on zaten bundan büyüktür. Kesinlikle olamaz. Orayı aşar. Arkadaşlar ya kök iki ya kök üç kaldı. Peki bunu nasıl bulacağız? Arkadaşlar bakın, bunu bulmanın yöntemi de şudur. Kök iki ve kök üç aslında bizim bilmemiz gereken sayılar. Hani kök iki, kök üç ve kök beş. Hani bir lise öğrencisi olarak arkadaşlar bunlar bilmemiz gereken sayılar. Ya da şöyle düşünelim, bak sizi farklı bir yere götüreceğim. ikiyi iki yüz olarak düşünün. Buna en yakın karesi kaç? yüz doksan altıdır değil mi? Hani karesini bildiğimiz sayıları düşünün. Bak on üçün karesi, on dördün karesi, on beşin karesi. En yakın on dördün karesidir yüz doksan altı olarak. Demek ki bu bir nokta dört. Üçü de aynı mantıktan düşünelim. İşte on altının karesi iki yüz elli altı, on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz, on sekizin karesi üç yüz yirmi dört. He, arkadaşlar bir nokta yetmiş beş gibi bir şeydir. Hangisi sağladı? B şıkkı sağladı diye söylemiş olduk. Evet, dört güzel bir soruyla final yapacağız arkadaşlar. Süreye bakıyorum, bayağı da uzun sürmüş. Çünkü yeni nesil sorular anlamaya dayalı, ondan sonra hızlı algılamaya ve işlem yapmaya dayalı sorularımız. Arkadaşlar bu şekil büyüteç. Büyütecin altına dikdörtgen şeklinde bir nesne yerleştirmiş. Küçük bir nesne. Aynı nesneyi başka bir büyüteçe yerleştirmiş. Bu bir nolu büyütecimiz, bu iki nolu büyütecimiz. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Soru ne diyor bize? Dikdörtgen şeklindeki bir nesne sekiz santimetre kare yüzey alanına sahiptir. Hani bakın normalde hiçbir düzenleme yapmadan A ile B'nin çarpımı sekizmiş. Gerçek hali bu. Şekil birde kök iki katı kadar büyütülmüş. He, arkadaşlar bu kök iki katı kadar büyütüldüğüne göre diğer kenarda kök iki katı kadar büyütülecek. Öyle değil mi? Kaç kat arttığını bu şekilde göreceğiz arkadaşlar. Normalde sekiz ise bakın burası kaçtır? iki. Demek ki bu iki kök iki, bu da dört kök ikidir. Şimdi diyor ki şekil ikide kaç katı kadar büyük gösterir? Arkadaşlar kök kırk sekizi kaç olarak biliyoruz? dört kök üç. Öyle değil mi? dört kök üç olarak biliyoruz. Arkadaşlar bunun normal boyutu dörde iki idi değil mi? Az önce gördük bak. sekizi sağlaması için kök iki katına çıktıysa her iki kenarda dörde iki. Demek ki bu dörde iki olarak dört kök üçe iki kök üç olacak. Diyor ki e, şekil ikide kaç katı kadar büyük gösterir? Arkadaşlar kenarların çarpımı kadar büyük gösterecek. Birinci alanımız sekizdi. İkinci alanımız kaçtır? yirmi dörttür. Demek ki sorumuzun cevabı üç katı kadar büyük gösterir diye söylemiş olduk. Kolay gelsin.